Bir dakika. Bak ciddi bir konuşalım. Bir şey diyeceğim. Bak şimdi madenlerine bakar mısın? Madenlerine. Hiçbir şey almadım bak. Git madenlerine. Aç madenleri. Bak.
Oyun dondu lan. <laughs> Ay balını yiyeyim. Lan madenleri nereye götürdün?
Ben de değil. Ben de değil.
Nasıl taşıdın? Başka bir chest'e taşımış olman lazım. Eve kadar gitmiş olamazsın. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Evini yakıyorum.
Hayır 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 hayır.
Evine lav dökeceğim. <laughs>
Bak ben evimdeyim. Ben evimdeyim.
Senin ananı sikeyim. İnsanın canı sıkılır. Neredesin amına koyayım?
<laughs>
Bulamıyorum da orospu çocuğu.
TP kullanma. TP kullanma. TP kullanma.
Karnım ağrıyor, siktir git.
Tamam tamam bir dakika. Bir dakika bir dakika. Madenlerinin bir kısmını göstereceğim.
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Ayrı yerlere mi koydun?
Bak dur. Abi kikleme beni kikleme bak.
Sen bir mola ver.
Bak.
Allah aşkına.
Tamam bak bir dakika.
Karnım ağrıyor. Uyuyalım ya.
Bir dakika bak madenlerini göstereceğim tamam bak. Bak, bak gel. Gel. Lan vurma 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 göstereceğim. Göstereceğim. Bak gel biraz bir rahatla şurada. Biraz sakinleş. Biraz sakinleş bak. Biraz sakinleşir misin? Göstereceğim söz veriyorum. Abi gir içeri biraz sakinleşme ihtiyacım var.
<laughs> Dişim ağrıyor, ne alaka bilmiyorum ama.
Bak vurma vurma hiçbir şey yapmıyorum şu an bak hiçbir şey yapmıyorum. Hatta heal alacağım.
Nerede oğlum?
Burada heal alacağım.
Backpack'te olabilir mi? Yo.
Ben burada bekliyorum seni.
Yok kanka oğlum yok. Evde tüm chestlere baktım. Ya buraya niye bunu?
Ne yaptın lan?
Bir şey yapmadım vallahi, bir şey yapmadım. Yapma yapma, bir şey yapmadım. Harbiden bir şey yapmadım.
Ne kırdın?
Hayır, hiçbir şey kırmadım gerçekten ya. Abi paranoyak oldum.
Yatağım yok.
Paranoyak. <laughs>
<laughs> Ben de diyorum yeşil bir şey kırdı amına koyayım. Partiküllerini gördüm.
Tamam, bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum.
<laughs> Madenleri nereye saklayabilirsin ya?
Tamam, gel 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 gel. Gel gel gel. Burada bir yerde, burada bir yerde. Aşağıda. Ya harbi ya. Abi. Ya. <laughs> Abi anladın mı?
Aa, Kick Fusu'yu da DJ yazınca şey garip bir şey olmuş. Seni yanıma çekmeye çalışıyordum.
Ya vurma abi. Genelde shift basıyor.
Tamam, güzel. Şimdi gel. Bu kadar aşağı inmedin ki sen.
Bir dakika. Bir dur burada. Bir dur bak. Bir ciddiyle dur. Hiçbir şey çalmayacağım. Yemin ediyorum çalmayacağım. Bir durman lazım.
Maden yok.
Can, sana bir şey söylemem lazım.
Heh.
Madenler respawn olmuş.
Oğlum yere mi attın?